Türkiye'nin en büyük ilçesi, hatta birçok ilden daha da büyük bir ilçe. Bu ve bu yönüyle devlet bütçesine, yani İller Bankası'ndan buraya düşen pay oldukça fazla.
Hı hı.
Bu nüfusu ve büyüklüğüyle en olurken Esenyurt en çok e, dışarıdan gelen göçmen kabul eden bir il, en çok olaylı bir e, ilçe.
Evet.
E, uyuşturucunun en çok satıldığı veya e, sürekli uyuşturucu sonucunda hadiseler olan bir ilçe. Yani hep enlerle olan bu ilçede siz adaylığınız kesinleşir, başkan olursanız bu enleri ne yapacaksınız? Bu çözümleri, problemleri nasıl halledeceksiniz? Mesela Esenyurt'ta eğitim çok yeterli değil, okullar yeterli değil. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz ne şimdi?
Evet. Ee, şimdi evet, Esenyurt enlerin şehri. Şu an Esenyurt'ta beş yüz bin nüfusla planlamış bir şehri maalesef e, geçmiş dönemlerde burayı yönetenler yanlış bir uygulamayla bir milyon üç yüz bin nüfus, onun dışında bir göçmen e, yoğunluğun olduğu en az üç yüz dört yüz bin e, gayri resmi oturan bir e, nüfusla burada maalesef bir buçuk milyon üzerinde bir nüfusla şu an yaşıyor haldeyiz.
bir milyon üç yüz.
Buna çözüm nüfus açısından bulunabilir mi? Pek bulunamaz diye düşünüyorum. Çünkü e, Esenyurt artık halen daha yapılıp da e, boş olan bir sürü sitelerimiz var. Onlar da dolduğunu düşünelim. Bana göre Esenyurt iki sene, üç sene sonra bir milyon yedi yüz bini bulacak bir e, şehir pozisyonunda. Gençlerle ilgili projelerimiz var. E, kadınlarla ilgili pro-, projelerimiz var ama özellikle de gençlerle ilgili evet kanayan yaramız, biz gençleri kendi alanlarında bulundurmadığımız için işte bu spor aktiviteler olur, bu başka alanlar olur. Ee, oralarda tutamadığımız için gençlerimiz on üç on dört yaşında mahalleden, so-, evinden sokağa, mahalleye indiğinde birileri tarafından kapılıp ve maalesef o bataklığın içerisine çekilir bir hale geldi Esenyurt'ta ve şu an, e, aşağı yukarı otuz binin üzerinde bir gencin bağımlı olduğu biliniyor Esenyurt'ta. Ciddi bir rakam. Yani hangi sokak başına giderseniz gidin, özellikle Esenyurt'un eski mahalleleri dediğimiz mahallelerde, yani bir yukarı Cumhuriyet Mahallesi'ne doğru, Beylikdüzü'ne doğru çıktığınızda bu bu kadar belli değil ama Esenyurt'un o geçmişte kalan eski mahalleleri dediğimiz mahallelerde maalesef köşe başlarını tutmuş vaziyetteler ve herkes parsellemiş oraları. Parsel parsel mutlaka bir yeri kapmışlar ve kimseyi de oraya dokundurmuyor. Böyle bir pozisyondayız maalesef. Tabii bunu e, tek başına bir belediye başkanı yapma gibi bir şansı yok ama mutlak ve mutlak devletin kurumlarıyla birlikte olup onlarla beraber bir çözüm yoluna gitmesi gerekiyor. Artı siz oraya e, mevcudu korumaya çalışırken yeni yetişen gençlerin de oraya bulaşabilmesi için yapacağınız projeler çok önemli. İşte biz de onu çeşitli bölgelerde kültür merkezleri ve oradaki spor aktivitelerine yönlendireceğiz ve bir teknokent projemiz var Esenyurt'la ilgili. O teknokent'te şimdi hepimiz de biliyoruz ki yeni jenerasyon teknolojiyle daha çok e, haşır neşir. Yani bizim gibi, bizim jenerasyonumuz gibi sokakta çıkıp e, kahve köşelerine ya da başka yerlerde oturmuyor onlar. Hepsi kendine göre bir model oluşturmuşlar. Bir yaşam biçimleri var. E, teknolojiyle yani adam aynı masada otururken bile arkadaşınla sohbeti telefonla yapıyor. Yani böyle bir haldeyiz maalesef. Dolayısıyla e, gençleri daha böyle sokaktan çekip o tür alanlarda e, aktivite yapmalarını ve oralarda yaşamlarını sürdürebilmelerini yolunu arayacağız. Böyle bir projemiz var. E, Teknokent projemiz ve alanımız da arsa tahsis alanı, belediye ait arsalarımız da hazır. Geldiğimizde ilk projelerimizden bir tanesi olacaktır.
Şimdi efendim,
Engin abi, ben bir soru sorayım. Öncelikle abi başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, biliyorsunuz iki bin on dokuzda Esenyurt Belediyesi ittifakla alınmıştı.
Evet.
İttifaklar sonucu bugün gelinen noktada bu ittifak dağıldı biliyorsunuz. O dönemin H D P bugünün farklı bir isimle, e, başka bir parti diyelim
Hı hı.
DEM Parti.
ona.
Dem.
D E P, DEM Partisi, e, Esenyurt'tan aday çıkaracağını söyledi. Esenyurt ve İstanbul'un üç ilçesinden daha. Hatta bununla ilgili bir hanımefendi de adaylık, aday adaylık başvurusunu yapmış ve adaylığını açıklamıştı.
Üç aday oldu bu arada.
Ee, bugün siz bu ittifakın olmadığı bir durumda Esenyurt Belediyesi'ni kazanacağınızı düşünüyor musunuz?
Hı hı. Evet. Biz düşünüyoruz. Biraz önce bahsettim. Biz Esenyurt'ta Anadolu İttifakı'nı kuracağız. Tabii ki bizim için Esenyurt'ta DEM Parti'nin şeyi çok önemli. Yani onlarla beraber bir ittifak oluşturup daha güçlü bir yapı oluşturmamız bizim için çok önemli ve kıymetli. Ama olmadığı yerde de biz adaylığımızı ve iddiamızı sürdürüyoruz. Mutlak ve mutlak burayı kazanacağımıza inanıyoruz. Anadolu İttifakı'yla beraber bir yapı oluşturup burada güçlü çıkacağımıza inanıyorum.
şimdi başkanım,
Başkanım, ben şunu soracağım. Geçmişte meclis üyesiyken burada binlerce toprak sahibini alıp gökdelenleri diken müteahhitler de biliyorsunuz. Mahkemede halen de o vatandaşlar ev sahibi olamadı. Başa geldiğinizde en erken de çözecek misiniz bu vatandaşların sorunu?
Konut mağdurlarıyla ilgili bahsediyorsunuz.
Evet.
Evet. Şimdi ben meclis üyeliğim döneminde buradaki birçok arkadaş bilir. Konut mağdurlarıyla ilgili en çok e, ilgilenen ve uğraşan meclis üyesi benim. E, aynı zamanda biz onlarla bir platform kurduk, oluşturduk ve halen daha da oradaki arkadaşlarla irtibat halindeyim, görüşüyorum. Biz o süreçte e, on altı galiba on altı bin dokuz yüz, pardon on dokuz bin altı yüz bir mağdur vardı tespitimizde. Ee, biz o süreçte bunların Ankara'ya gitmesini, Ankara'da bir e, masa kurulmasını falan sağladık.
Vodafone.
Buradan dört tane belediyemizde araç tahsis ettik ve dört araçla birlikte Ankara'ya gidip orada vekillerimizle beraber bunu meclise taşıması, taşımasının yolunu açtık. Arkadaşlar ilgilendi fakat e, bir çözüme varamadık maalesef. Hatta burada e, Fiyap'ın bir yeri vardı, Bahçeşehir Mobilyacıların orada. Biz orada çadır kurduk. Bir hafta on gün basını davet ettik. Basın geldi, işte vekillerimiz geldi. Çadır kurduk ve orada nöbet tuttuk. Birçok çalışmamız oldu ondan yana. Ve geldiğimde aynı şekilde devam ettireceğim. Ee, süreçte de yine biz belediye aldıktan sonra da birçok girişimim oldu ve kendilerini belediye başkanımızla görüştürdük. Çözüm olması için birçok adım attık. Ee, dediğim gibi halen görüşüyorum arkadaşlarla. Geldiğimizde tekrar o arkadaşlarla mutlak ve mutlak onun çözümü için elimizden gelen her katkıyı sunacağız.
Evet.
Şimdi kıymetli başkanım, az önce söylediniz ki bin, bir buçuk milyon nüfus bin yedi yüz olacak.
Evet.
Dolayısıyla bazen akşamları biz bir saate Esenyurt'tan girip çıkamıyoruz. Trafik sorunu nasıl çözeceksiniz? İstanbul'un sanayisinin yüzde yirmi üç diyorlar ama daha fazlası bu kentte, ama bir serbest bölgesi yok, o servisi yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Dolayısıyla bu, bu yerli ve milli üretimi ulusal, ulusal pazara taşımak için nasıl bir çalışma yapacaksınız? En önemlisi eğitim. Yani, yani yüz, yüz ülkeye yakın insanın çocukları burada. Bu çocukları eğitmeseniz yarın sizin çocuklarınız da burada yaşayan insanların çocuklarıyla e, uyum sağlayamayacak ve dolayısıyla e, bir sürü olumsuzluklar yaşanacaktır. E, bu noktada neler yapacaksınız? E, en önemlisi, en önemlisi yani nasıl bir belediye başkanlığı yapacaksınız? Neyi değiştireceksiniz? Buyurun.
Evet. Şimdi biz evet, Türkiye'nin yüzde e, İstanbul'un yüzde yirmi üç, Türkiye'nin yüzde altı gayri safi milli hasılasının olduğu bir ilçe Esenyurt.
Ee, Esenyurt'ta trafik sorunu ondan kaynaklı ya da nüfustan kaynaklı çok yoğun bir trafik yoğunluğumuz var. Maalesef Esenyurt'un işte Doğan Arası Bulvarı'ndan Esenkent'ten son evlere gitmek akşam saatinde en az bir saati geçiyor. Normalde on dakikalık bir yol bir saatten fazla bir sürede ancak ulaşabiliyorsunuz. Şimdi buna başka bir sıkıntı geliyor. iki bin yirmi dörtte şu an devletin yapmış olduğu bir okul var. Evren Sanayi tarafında. O okula günde e, aşağı yukarı yirmi ile yirmi beş bin kişinin girip çıkacağı tahmin ediliyor. Ve bu da ciddi anlamda tekrar bir trafik yoğunluğuna. Daha sonrasında şu an belediyemizin e, başlatmaya çalıştığı bir okul projesi var.
Kanka.
E, onu da eklerseniz Esenyurt mümkün değil.
Şu an toplantıdayım. Ben
Yani trafik yoğunluğundan çıkılmaz bir hale gelir. Yani tabii bunları planlarken şimdi evet okul projeleri çok güzel gerçekten ama onun önceliğinde e, altyapısını, işte yolunu, trafiğini nasıl bir çözüm gelir? Ön, öncelikle onları planlamak gerekiyor ki ondan sonra siz e, diğer türlü bir şeylerin yatırımı yapmanız gerekiyor. Yani bizim aynen Esenyurt'ta yaptığımız gibi, evet Esenyurt'ta yaptığımız gibi şimdi siz Esenyurt'un planı beş yüz bine varmış, e, yollar ona göre yapılmış, altyapı ona göre yapılmış ama sonrasında getirip bu beş yüz bin plan üzerine bir buçuk milyonu koyduğunuzda işte çıkılmaz bir hal alıyor.
Yani metro ve tramvay gibi.
Şimdi aynı şey orada da vardır. Trafik yoğunluğu zaten varken kalkıp tekrar onun üzerine her akşam ve sabah saatinde aşağı yukarı e, buraya binlerce aracın tekrar sokaklarda olduğunu düşünerek onun önceden planını yapmanız gerekiyor. Bir, bizim çözümlerimizden zaten Esenyurt'ta bir metro ağı var. Bu metro ağı ben meclis üyesi olduğum zaman en son e, durağımız Esenyurt Belediyesi'nin hemen bitiminde Tayyip Erdoğan Parkı'nın girişinde bir yerdeydi. Yani e, Esenkent, e, Meydan Ardışlı, Esenyurt Meydan ve orası dört duraklı. Sonrasında plan değişikliği olmuş. Bilmiyoruz neden olduğunu. Son durak olarak burayı koymuşlar. Meydan. Yani belediye gitmiyor. Şimdi bir onun metro ağının daha ulaşılabilir, daha e, uzun bir mesafeye gitmesi için büyükşehirle ortak bir çalışma yürüteceğiz. İkincisi, aynı metro ağının tekrar Esenkent'ten öbür tarafa gidip oradaki o okullar bölgesinin yoğunluğunu da alarak getirmesini ve bir de bizim projemizde hafif raylı bir sistem projemiz var. Bunu da tabii e, çözebilmenin yolu büyükşehirle beraber ortak çalışmayla geçiyor. Bu iki projemiz var. Bunları yapabilmek adına elimden gelen tüm çabayı sarf edeceğim.
Ee, nasıl yöneteceğimizi de sorduğunuzda biz iyi bir takım kuracağız. İyi bir takım kuracağız ve doğru bir kaptanlık yapacağız. Takımımız hazır. Kaptanlığı doğru yaptığımız sürece biz Esenyurt'ta çok güzel işler yapacağız. Ve ben şuna söz veriyorum hepinizin önünde. Ben vatandaşın ayağıma gelen bir belediye başkanı değil, benim vatandaşın ayağına gideceğim bir belediye başkanlığı yapacağım. Ben vatandaşın ayağına gideceğim. Ben sahada olacağım, ben sokakta olacağım. Vatandaşın derdini mahallesinde, sokağında dinleyeceğim. Oradaki sorunları <clears throat> onlardan dinleyerek taşıyacağım yukarı. Böyle bir çalışma yöntemi kuracağım.
Bir sorumu unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, mevcut belediye başkanı iki yıl üst üste uluslararası festival yaptı. Kültür festivalleri.
Evet. Evet.
Yani Esenyurt'un hem algısı değişti hem de Esenyurt uluslararası tanınmış oldu. Ve e, en az on, on iki, on üç ülkeden de oyuncular, sanatçılar geldi. Siz seç, partiniz aday gösterirse seçilmeniz halinde devam ettirecek misiniz bu kültürel faaliyetleri?
Esenyurt'ta yapılan güzel tüm şeylere devam ettireceğiz. Biz hiçbir zaman şey davranmayacağız. Yani eğer güzel projeleri varsa onları mutlak ve mutlak devam ettirip sonuca ulaştıracağız. Eksik kalan işler varsa onları devam ettireceğiz. Mesela biraz önce verdiğim okul projesi de yapılmıştır. Biz onun çözümünü bulacağız. Okul projesini yaptırıp ama çözümünü de trafiği hafifleterek bulacağız. Aynı şekilde daha başka güzel işler varsa hepsini devam ettirerek yolumuza devam edeceğiz.
Sayın Başkan, kendinizi tanıtırken Ardahan Göleli olduğunuzu söylediniz. Şimdi Esenyurt'ta e, çok tasvip ettiğim bir şey değil ama ne yazık ki siyaset daha çok hemşericilik üzerinden yapılıyor.
Evet.
Şimdi mevcut belediye başkanının da aynı e, memleket, aynı ilçe, hatta yakın köy mü, aynı köy mü bilmiyorum, olduğunu düşünürseniz bunun adaylığınız noktasında bir avantaj ya da dezavantaj olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet.
Bir de kaldı ki kamuoyunda e, mevcut belediye başkanının e, başarısız bir beş yıl geçirdiği e, çokça konuşuluyor.
Hı.
Bu algı da var. Buna rağmen e, şansınızı nerede görüyorsunuz?
Şöyle ben e, doğrudur belki kamuoyunda öyle görüşüyor. Ben çok çok başarısız olduğunu düşünmüyorum. O da kendine göre başarılı işler yapmıştır. E, bizim aynı köylü olmamız ya da aynı hemşeri olmamız demek e, siyaseten e, geri çekilme ya da siyaset yapmama gibi bir anlama gelmediğini düşünüyorum. E, sonuçta e, kardeşiniz var mı Sevda Hanım? Kardeşiniz var mı? Tamam.
Üç tane.
Sizin Sizin başarısız, özür dilerim sizi e, tenzih ederek söylüyorum. Sizin başarısız olmanız kardeşinizi ne kadar etkiler?
Ozan Abi.
Yok, bence etkilemez. Kardeşiniz kendi alanında çok başarılıysa, siz başarısız kalmışsanız o bence sizi etkiler. Kardeşinizi etkilememesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani doğruya doğru.
Yani biz e, daha başarılı işler yapacağız. E, Mevcut belediye başkanı bizim abimiz, büyüğümüz, belediye başkanımız. O güzel şeyler yaptı. Şu an bir tatlı bir yarışımız var. Partimiz e, kimi aday gösterirse, onu da gösterirse ben Engin Doğru olarak çalışacağım. E, başka arkadaşlarımız da gösterirse ben yanlarında olup çalışacağım mutlaka. Ama aynı şeyi ben de aday olduğumda onlardan da bekleyeceğim. Mutlaka ve mutlaka destek vereceklerini düşünerek bu yola çıktım. Hep birlikte güzel işler yapacağımıza inanıyorum.
Ben bir soru sorabilir miyim başkanım?
Buyurun.
Biraz önce meslek büyüğümüz Mustafa abi Enler'den bahsetti.
Evet.
Ee, sizler de bunu onayladınız. Hatta dezavantajlı bölgelerimizden bahsettiniz ilçemizde. Peki e, dünyanın en büyük sıkıntısı ve bu tür yerleşim merkezlerinin en büyük sıkıntısı ekonominin devamlılığını sağlayacak, sürekliliğini sağlayacak etkenler.
Evet.
Belediye olarak altyapı açısından e, O S B'ler veya ekonominin gelişeceği böyle sanayi sistemleri, bir şeyler projeleriniz var mı? Şu andaki mevcut sistemdeki e, bu ekonomi merkezlerini yeterli buluyor musunuz?
Şöyle, e, aslında yani Esenyurt'ta şu an sanayi alanı yapacak bir yer kalmadı. Yok yani şey olarak.
Ama kendi içerisinde insanların istihdamı gerekiyor.
Evet, mutlaka.
Bahsettiğiniz dezavantajlı grupların istihdamı lazım.
Aslında işte az önce onu söyledim. E, Esenyurt şu an Türkiye'nin yüzde altı gayri safi milli hasılasını yöneten bir yer ve en çok sanayinin olduğu bir bölge. Biz o sanayi olan bölgelerde aslında bizim e, çalışma şekillerimiz vardı. Ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı İş İnsanları Komisyonu'ndaydım. Biz o süreçte de yine e, Sayın Belediye Başkanımıza birkaç e, proje sunduk, getirdik, bir çalışma yaptık. İstanbul Planlama Ajansı ile beraber. E, orada o bölgeleri daha verimli ve aktif hale çalıştırmak ve Esenyurt'taki oralardaki istihdamın daha çok Esenyurt kanadından olmasını sağlayarak Esenyurt'taki bu fakir ve yoksul bölgelerdeki kişilerin iş imkanını mevcut kendi alanımızda olan sanayi içerisindeki fabrikalardan zaten fazlasıyla karşılayabilecek bir pozisyonumuz var. Onu sağlayacağız. Yani fabrikalarla, yani işverenle işçi arasında bir köprü kurarak, daha geliştirerek bunu e, doğru kişileri ve doğru kişileri yetiştirip oralara e, çalıştırmak için alan açacağız.
Yani bu istihdam edilebilir mi acaba o dezavantajlı
Nezih Bey.
Edilebilir, edilebilir.
kesim?
Daha çok e, şu an işte yine söylüyorum, şu anda bütün fabrikaların ihtiyacı var personele. Ama yetiş, yetişmiş personel yok. Kalifiye eleman yok. İşte biz o kalifiye elemanların oralardaki e, sanayicilerle ortaklaşa bir iş yapıp sanayi bölgesinde bir e, Kalifiye eleman yetiştirme için neler yapabiliriz? O çözümlere bakacağız. O projelerimiz de var. Yani oradan yetiştirip ve kendilerine mutlaka sanayi içerisinde çalışabilecek bir pozisyon yaratacağız.
Tamam kardeş.
Sayın Başkan, ben bir soru yöneltmek istiyorum ama
Buyurun.
Sabahtan beri.
şimdi e, netice itibariyle Esenyurt'ta belediye başkan aday adayı olarak yola çıktınız. Şimdi sizin göz, herkes kendi ince gözlemleriyle olumsuzlukları konuştu ama sizin gözleminize göre Esenyurt'taki en büyük sorun nedir? Bu beş yıl içerisinde Kemal Deniz Bozkurt'un başaramadığı, sizin başaracak olduğunuz iddiasıyla ortaya çıktığınız durum nedir tam olarak?
Ee, şimdi şöyle, Esenyurt'ta en büyük sorunlardan bir tanesi, en büyük sorunlardan bir tanesi e, trafik sorunu demin söyledik. Bunu çözemedik. Tabii o Kemal Başkan'ın sadece yapacağı işle alakalı değil. Hem kendisinin hem de büyükşehirle ortaklaşa bir paydada buluşup çözmesi gerekiyordu. Orada biraz eksik kaldık. Yani
Bu noktada Esenyurt'ta e, İ B B'nin iletişiminin kopuk olduğunu mu dile getiriyorsunuz? Öyle mi anlamalıyız?
yani e, tabii o kendi aralarındaki sorun. Ben çok oraya girmek istemiyorum. E, daha daha ortak çalışmalar yapılabilirdi demek istiyorum. Yani kopuk demeyeyim, daha fazla ortak bir çalışma yöntemi kurulup daha hızlı bir çözüm bulunabilirdi diye düşünüyorum.
Peki bu noktada siz belediye başkanı olduğunuz takdirde İ B B ile veya Ekrem İmamoğlu ile iletişiminiz bu sürecin devamında, tabii Ekrem İmamoğlu da seçilirse nasıl olacak? Yani bu konuda iletişimi geliştirebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Şöyle, ben daha ortak bir çalışma yöntemi kuracağıma inanıyorum. Birlikte burayı yöneteceğimize inanıyorum ve ben sadece buradaki e, eksikleri çözüm noktasında sadece büyükşehirle değil, e, eğer ki Esenyurt'un faydasına bir şey yapılacaksa ben hükümetin de kapısını aşındıracağım. Yani mesela Esenyurt'ta eksik olan bizim yıllardan beri bekleyen bir hastane sorunumuz var. Ek, hastanenin ek projesi, e, ek birimleri vardı. Mevcut yerlerimiz hazır. Bütün her şey tamamlanmış fakat bir türlü aktif hale getiremedik, yaptıramadık. Ben Sağlık Bakanlığı'nın kapısından ayrılmayacağım orayı çözmek için. Yaptırtacağım. Yani çünkü bu Esenyurt'un ihtiyacı olan bir şey. Esenyurt için yapılması gereken bir şey. Eğer işin ucunda Esenyurt fayda görecekse ben o kapıları aşındıracağım, oradan ayrılmayacağım.
Medeni cesaretinizden dolayı kutluyorum, başarılar diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Esenyurt'ta bugüne kadar hiç on sekiz tane aday adayının olduğunu görmemişti. İlk defa on sekiz tane aday adayı var. Bu adayların içerisinde bir Esenyurtlu gazeteci olarak söylüyorum, bilmediğimiz bu bölgeden olmayan siyasetçiler de var.
Başka ilçelerden gelenler de var. Dışarıdan bir aday gönderilirse tavrınız ve tepkiniz ne olur? Merak ediyorum. Çünkü geçtiğimiz dönem AK Parti Esenyurt'ta böyle bir durum yaşadı. Bir tepki gör- göstermediler. Esenyurt ilçe bu konuda ne yapar? Siz ya ne yaparsınız bir aday adayı olarak?
Evet. Şimdi e, Esenyurt ilçenin ne yapacağını ben onu ilçe başkanımız bilir. Ben onun adına çok konuşmak istemem ama ben Esenyurt'un dışarıdan dışarı
Daha yüksek alabilir miyiz? Bunların gacırtısından anlamıyorum.
ben Esenyurt'un dışarıdan herhangi bir adayla alınacağını düşünmüyorum. Yani Esenyurt'un yapısı ona uygun değil. Ki geçmişte e, A K P'nin e, getirmiş olduğu adaydan nasıl bir sıkıntı yaşadıklarını hepimiz biliyoruz. Tabii o sadece sorun dışarıdan gelen bir aday değildi. Onların yaptıkları, eksikleri, e, Esenyurt'u bu hale getirmelerinden kaynaklı sıkıntılardan dolayı biz bizim de doğru ve düzgün çalışmamız, güzel bir ittifak oluşturmamızdan kaynaklı seçimi aldı. Ama ben e, aynı şekilde Esenyurt'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışarıdan bir aday getirdiğinde çok sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü e, Esenyurt gerçekten çok farklı. Esenyurt'ta Türkiye'nin seksen bir ilinde oturan vatandaş var. Demogra-, demografik yapısı çok uygun değil. Burada da halen daha yöresel derneklerin çok aktif olduğu bir ilçe. Yani bunu siz bir Bakırköy gibi göremezsiniz, bir Şişli gibi göremezsiniz, bir e, Beylikdüzü gibi göremezsiniz. Esenyurt kendi başına bir e, devlet gibi. Yani buradaki bir de Esenyurt'ta şimdi hepimiz biliriz. Esenyurt'ta yaşayanlar daha bilir. Esenyurt'taki dostluklar, arkadaşlıklar, e, yaşam biçimi daha net ve güzeldir. Gerçekten öyle. Yani Esenyurt'ta bir M H P'li ile bir H D P'li saatlerce oturup aynı masada sohbet ederler, muhabbet ederler, gülerler, ağlarlar. Ya da bir Cumhuriyet Halk Partili ile bir Saadet Partili yine aynı şekilde keskin değildir. Mesela dışarı başka bir ilçeye gittiğinizde yani böyle daha e, farklı bir alanlarda bu biraz daha mesafelidir oradaki yaşam biçimleri. Ama Esenyurt gerçekten herkes birbirine dosttur, arkadaştır. Esenyurtlu birinin burada aday olması demek herkesin bir arada kilitlenip ve toparlaması anlamına gelir. Birçok şeyde e, bazen öyle arkadaşlar, dostlar vardır, parti bile gözetilmez. Siz de iyi biliyorsunuz. Yani geçen dönemde yaşadık bunu. Partiler gö- doğru kişiyi koyarsanız eğer, doğru kişiyi koyarsanız eğer mutlak ve mutlak e, ben Esenyurt'ta çok güzel bir ittifak olacağını, iyi bir yöntem uygulanacağını düşünüyorum ki nitekim geçen dönemde, geçen dönem doğru adaydı Kemal Deniz Bozkurt. Doğru aday olduğu için de herkes e, etrafına toparlandı ve seçimi aldı diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.